Bugün yirmi beş Mart Cumartesi, ben Merve Dinçkol, Kanal D Haber'e hoş geldiniz efendim. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün İstanbul'da İlim Yayma Vakfı'nın genel kurulundan verdi mesajlarını. Hedefinde Millet İttifakı vardı. on dört Mayıs seçimlerini imtihana benzetti. Tarihi bir yol ayrımına dönüştüğünü söyledi. İnşallah on dört Mayıs'ta bu kifayetsiz muhterisleri hep birlikte sandığa gömeceğiz dedi.
Yeni bir imtihanın eşiğindeyiz.
on dört Mayıs seçimini kastetti Cumhurbaşkanı. İmtihana benzetti, ne kadar önemli olduğunu anlattı.
Hem içerideki saflaşmaların mahiyeti hem de bölgesel ve küresel gelişmelerin nezaketi bakımından tam manasıyla tarihi bir yol ayrımına dönüşmüştür. Tüm şer şebekeleri on dört Mayıs'a kilitlenmiş durumda.
Erdoğan İstanbul'da İlim Yayma Vakfı'nın elli ikinci Genel Kurulu'na katıldı.
Tek parti faşizmi özlemiyle yaşayan, hatta Allahu Ekber lafzına bile tahammül edemeyen bir avuç kendini bilmezin sizlerin bu samimiyetinden rahatsızlık duyduğunun farkındayız. Bu asalakları kendi hırsları ve ihtiraslarıyla baş başa bırakıyoruz.
Kuru gürültüye asla boyun eğmeyiz dedi. Sözü on dört Mayıs seçimine getirdi. İsim vermedi ama sözleri ana muhalefeteydi.
Seçimlerden kendi çıkarlarına uygun sonuçları almak için her türlü operasyonu yapmaktadır. üç beş oy daha fazla kapmak için bölücü örgütün siyasi uzantıları dahil tüm marjinal yapılarla iş tutmaktan çekinmeyenlere bu milletin geleceğini emanet edemeyiz. İnşallah on dört Mayıs'ta bu kifayetsiz muhterisleri hep birlikte sandığa gömeceğiz.